Evet sevgili kovalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 17-23 Kasım arasında sevgili kovaları neler bekliyormuş? İki tane en yeni desteden, iki tane en eski desteden, iki tane de minnoş desteden toplamda 6 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk iki kartımızla başlayalım sevgili kovalar için. Kupaların kralı. Büyücü kartı. Sevgili dostlar, bu dönem başarı potansiyelinizin çok yüksek olacağı bir dönem. Yeteneklerinizin, kendi yeteneklerinizin had safhada olacağı bir dönem sevgili dostlar. Alkol kullanan kovalar dikkat et diyor. Alkolizm eşiğin çok düşük. Bu dönem ipin ucunu kaçırma diyor. Bu dönem çok fazla duygu değişikliği yaşayabilirsin sevgili kova diyor. Eğer bir partnerin varsa hayatında diyor ki bol bol trip yiyebileceğim bir dönem. Bu dönem bir takım şeylere adım atmak istiyorsan ve başarılı olmak istiyorsan kesinlikle ama kesinlikle çarşamba günü diyor. Çarşamba günü ilk adımı at. Yeni fikir, yeni başlangıç. Sevgili kovalar için diyor ki başarısız olmama gibi bir lüksün yok. Elinde tüm güce sahipsin diyor. Bakın masanın üstünde asa var, kupa var, tılsım var, kılıç var sevgili dostlar. Aynı zamanda bu dönem diyor ki sevgili kova, pozitif olduğun sürece etrafındaki insanları da enerjinle inanılmaz destek olup çevrendeki insanların da bu pozitif enerjiyle başarıya ulaşmasını sağlayabilecek kapasitedesin diyor. O yüzden bu dönem sevgili kovalar için kesinlikle ama kesinlikle pozitif, pozitif, pozitif olmalısınız sevgili dostlar. Hoşlandığınız birisi olabilir sevgili dostlar ve şunu düşünüyor olabilirsiniz. Karşı taraf benimle alakalı ne düşünüyor? Ve bu hoşlandığınız karşı taraf eğer su grubuysa yengeç, akrep, balık, diyor ki sana karşı şu an için birazcık mesafeli. Sevgili kova diyor kartlarımız bizlere. Hadi bakalım geldik en eski desteğe. Tılsımların şövalyesi ve imparatoriçe kartı. Sevgili dostlar diyor ki bu dönem parasal anlamda, parasal konularda özellikle verimli olacağınız veya iş konusunda verimli, çalışkan olacağınız, işinizin birazcık daha ağır olabileceği, zorlaşabileceği bir dönem. Bir takım şeylerin yavaş ilerleyebileceği bir dönem sevgili dostlar. Ve diyor ki parasal anlamda ama sabit bir dönem. Yani çok fazla iniş çıkış yaşamayacağı bir dönem. Sevgili kovalar için diyor aslında. Emlakla alakalı, gayrimenkulle alakalı bir takım işler olabilir. Alım, satım bunlarla alakalı veya gelecekle alakalı planlama. Fakat diyor ki Kısa vade yatırımlardan uzak dur. Uzun vadede kazanırsın diyor. Aynı zamanda hanımefendilerin inanılmaz derecede böyle kendini seksi, beyefendilerin inanılmaz derecede karizmatik, her iki tarafında kendini özgüvenli hissedeceği bir dönem. Libidonuzun çok yüksek olacağı bir dönem sevgili kovalar. Özellikle cuma günü yaratıcı mesleklerle uğraşan arkadaşlar diyor ki yaratıcılığın had safhada çok iyi işler ortaya çıkartabilirsin diyor. Tarımla uğraşan arkadaşlar diyor ki hasatın bereketli olur. Çocuk planınız var ise diyor ki kesinlikle ama kesinlikle cuma günü başlangıç. Doğurganlığın had safhada olacağı bir dönem diyor. Güzellikle alakası özellikle cuma günü başınızı kaşıyacak herhalde bir zamanınız olmayacak. Kendinize çok fazla yatırım yapacağınız bir dönem olacak cuma günü. Özellikle güzellikle alakalı sevgili dostlar. Güzellik, bakım, ne ararsanız var sevgili kovalar. Geldik minnoş desteğe sevgili kovalar için. İlk kartınız düştü. Salı günü yıkım diyor. Dikkat et diyor. Veyahut kayıp. Hayat planlarını kökünden değiştirecek bir takım yenilikler. Özgür kalma, zincirlerini kırma. Salı günü. Ve diyor ki bunun sebebi de hayatına daha iyisi geleceği için ben diyor inisiyatif alıp bu yıkımı gerçekleştiriyorum diyor. İş konusunda sevgili kovalar diyor ki bu dönem sergileyeceğin performans, işte mükemmelliyetçiliğin, yüksek standartlarda işini yapman diyor ki üstlerinin dikkatini çeker ve bunun sonucunda zam veya işte kariyer veya daha yüksek bir departmana atanma ile ödüllendirilebilirsin diyor. Bu dönem çok fazla yazışma yapacağınız bir dönem veya yazışma ile alakalı işlerle uğraşacağınız bir dönem sevgili dostlar. Diyor ki özellikle ikizler terazi, kova tövbe. Boğa, başak, oğlak sevgili dostlar. Diyor ki bu dönem eğer işinle alakalı tavsiye almak istiyorsan feyz aldığın kişiden tavsiye al. Eğer bu kişi boğa, başak, oğlak bunlardan biri ise. Veyahut diyor sen ders verecek anlamda profesyonelsen bazı konularda insanlara tavsiyeler verip faydalı olabilirsin. Veyahut bunu pasif gelire çevirebilirsin. Yani kurs gibi, kurs açma gibi. Eğer kendi işini kurma ile alakalı bazı kovalar için kendi işini kurma veya bununla alakalı artık planlamaların yapılacağı bir dönem ve diyor ki bu dönem oluşturduğun kemik ekibin her zaman diyor seninle olur.
Evet sevgili kovalar, sizler için 17-23 Kasım arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Kasım ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak için ise bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Pazar günü Türkiye saatiyle 22.00'da canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.